Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Gaziantep'e özgü şiveydiz yapacağız. Şiveydizimizde gerekli olan malzemeler soğan ve sarımsak ana malzememiz. Ee, sarımsağımızın bu şekilde sap kısmını kullanıyorum ve şu büyüklükte kesiyorum sarımsağımızı. Ondan sonra etle nohudumuzu kaynatalım. Kaynadıktan sonra pişen et ve nohudumuza sarımsaklarımızı atalım. Önce sarımsaklarımızı atıyoruz. Soğan biraz daha çabuk piştiği için. Soğanlarım, şey sarımsaklarımızı koyduktan sonra biraz pişiriyoruz. Bir on dakika kadar. on dakika sonunda soğanlarımızı da atıyoruz. Ve bunlar pişerken diğer tarafta yoğurdumu süzdürüyorum. Yoğurdumu peçetenin üzerine koyup süzdürdüm, kağıt havlunun. Bu şekilde yaparsanız çok pratik oluyor. Ve gördüğünüz gibi kağıtta bir yırtılma olmuyor. Şimdi içine bir tane yumurta, biraz karabiber, bir kaşık un ve zeytinyağı koydum. Bunları güzelce çırpma teliyle çırpıyoruz. İyice kıvam aldıktan sonra ocağa koyuyoruz. Ocakta kestirme işlemeye başlıyoruz. Ve bu arada soğan ve sarımsaklarımız pişti. Renkleri değişti. Şimdi kestirdiğimiz yoğurdumuzu alıp düdüklü tenceremizin içine yavaşça döküyorum. Döktükten sonra hızlı bir şekilde karıştırmam lazım. Yoksa çorbamız kesilir. Şimdi döktükten sonra karıştırıyorum. Evet, son olarak da yağ ve nanemizi de buluşturuyorum ve son dokunuşu yapıyorum. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Umarım güzel görünüyordur. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsanız gerçekten çok sevinirim. Son görüntüsü de bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Mutlaka kesinlikle deneyin. Özellikle kış günlerinde antibiyotik değerinde soğan ve sarımsak çok faydalıdır. Ve son olarak da kanalıma abone olursanız çok sevinirim.